Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlarım PM attı bana. Dediler ki Yakut dener misin kusursuza? Dedim deneyeyim. Hazırım. İnşallah gönül ister ki 6'da 6 gelsin. Serhat da yanımızda bu arada. Sesteydik, onunla ileri dönüyorduk. Vallahi kendimi şey hissetmiyorum ama şanslı. İnşallah nasip olur. Kusursuz 6'da 6 gelir. Ne demiş arkadaşım? Young PM'den aldım. Evet, şimdi diğer arkadaştan alacağız. Vallahi güzel para. 250 won atmalıkları sanırsam. 250, 250, 500. Ortak cana giriyorlar. Eğer geçersek ben satacağım. İkisine parayı bölüştüreceğim. Geçerse sonuç ne olursa olsun. Büyük bir ihtimal vermeyecek ya arkadaşlar. Çünkü zaten yeni tanışıyorlarmış. Aynen. Ben satarım. Geçerse ve geçmezse de. İnşallah geçer de öyle satarız 6'da 6 olarak. Bakalım arkadaşım gelsin. Hadi bakalım. Diğer arkadaş.
İnşallah.
İnşallah. Sence ne olacak Serhat'cığım?
Kanka ben bir şey demeyeyim ya. <laughs> Gönül geçmesinden yana da
Gerçekten benim de ortak adam. Doğrudur.
STR ort da olur diyor. <laughs>
<laughs> STR Orta gelse de olur. STR Orta 710 falan eder. Bu neymiş? Abi full efsunlu bunlar kanka bir de bende.
Harbi mi?
Vallahi ikisi de efsunlu. Birinde STR sav var, birinde çift ort savunma var.
İyi karıştırıp STR ortamıma gelsin.
Hayırlısı olsun sizin için. Allah'ım inşallah bari geçse kanka, geçse de zarar da. Geçmeyip de yansa o da güzel para. 610 510 falan eder eğer 6'da 6 miko gelirse. 500-600 eder. Fakat geçerse 6'da 6 gelirse STR ort direniş gelirse eğer 1000, 1210, 1310'a kadar gideri var. STR ort sav gelirse 1000 won. Ay ay heyecanlandım. Serhat ilk sana mı göstereyim?
Ama ilk bana göster ya bakmadan. Yansa da geçse de muhtemelen geçecek.
Geçti kanka.
Geçti mi?
Geçti ama bakmadım. Hazır mıyız beyler?
O göster kanka.
Gösterdim, hiç bakmadım.
GG.
Aga be. Üzdü valla. Vallahi çok kötü oldu.
Adamların dünyası başına yıkıldı be.
Vallahi nereden baksan bunu 300 <laughs> ort bari gelseydi aynen takılırdı ya. Peh. Geçmesi de yeterdi. <laughs> Aynen tek ort gelseydi o da iş yapar. Takılırdı en azından. Bu ne kadar eder bilmiyorum.
Aynen.
Üzüldüm gerçekten ya. Aga be. Gönül ister ki 81 tane alevim olsun atayım ama maalesef. Üzüldüm. Arkadaşlarıma hayırlı olsun bu arada. Muz soysa <laughs> kıyar çıkar demiş. Geçmiş olsun ikinize de. Ortalama kaç won zararları var? Kusursuzlar ne kadar satılıyor? 300'e falan satılıyordur düzü. 100'er won falan zararı var.
Daha fazla.
Hayırlı olsun. Evet kardeşlerim, arkadaşlarım. Şimdi de bir arkadaşımın silahını artı basacağız. Abi geçmez bu ya. Gerçekten geçmez. Dur bakalım. Şimdi bir tane demirci alacağız buradan. Demirci, bir saniye, demircim nerede benim? Bir saniye. Demirci depodaydı. Unuttuk. Demirciyle atacağız. İnşallah geçer. Hani gönlüm geçmesinden yana. Pikachu seni seçtim. Kardeşim bu geçsin be. Hani arkadaşımın yüzü gülsün. 40 won gibi para harcamış. Ay taşı istiyor, başka ne istiyor? Sanduka mı istiyor? Aynen. Sandukamız da burada. Ay ay heyecanlandım. İnşallah kankam. İnşallah geçer. Hani gönlüm gerçekten geçmesinden yana. Şöyle biraz bekleteyim. Çok para harcamış ya. Geçsin de adamın yüzü gülsün be. Totem yapayım arkadaşlar. Kendi itemim olsa bu kadar uğraşmam belki ama. Hani yanınca insan mahcup oluyor. Aga be. Üzdü valla. Neyse ya. İşte metal benden, şey benden olsun demirci. İstemiyorum kanka. Bir daha mı arttıracağız? Üzüldüm vallahi. Hemen kaydı bozmadan demirci taşı. Kutsama kağıdımız var mı? Demirciye kitap üret. Kutsama var mı? Aga be üzüldüm gerçekten. Adamın itemi. Neyse dur şunu bir ayarlayayım geleyim. Arkadaşım vallahi iyice gözü karartmış. Kanka bu yemin ederim bak 6 olacak ya. Kankam bari 8'e geç tekrar da 9'a en azından deneyelim be.
8. 8 oldu. Bir tane daha demirci el kitabı dur hemen kutsama ver demirci üreteyim. Hadi Allah'ım. Ne olur be. Gerçekten geçmesini istiyorum ben. Bak 8 oldun kardeşim, 9 olabilirsin. Niye olmayasın? Gözünü seveyim. Ol da şu arkadaşımın derdine kurtaralım be. Şansıma baktırayım. Seni kırmayayım. Hemen. Senin falcı olduğunu duydum. Bugün berbat bir gün. <laughs> Berbat bir gündeyiz kanka. Muska aldık. Berbat bir gün. Yazamadım ama. Gerçekten berbat bir gün. Muskamı verdi. Hadi inşallah şu berbat günün üstüne kardeşim bak. Gözünü seveyim ben. Çok zor bir şey değil. Tamam zor bir şey ama geçersen arkadaşım sevinecek. Kendi iteminde geçmedi. Ama bu arkadaşımın iteminde geçsin. Sıkıntı yok aga be. Yandı yine. Of. Vallahi üzüldüm ya. Gideyim bir tane daha deneyeyim dur. Gerçekten moralim sıfır oldu. Aga be niye böyle oluyor? 6'ya geç bari de 6'ya ya düş de adam iyice yani oyundan soğudu adamı. Gene 8. Yine 8. Oldu. Dur bakalım bunun şeyini ayarlayalım gelelim tekrar. Bak ortak artık bu işin affedersin boku çıktı. Tamam mı? Artık senin geçmen lazım ya da düşeceksen komple düş. Gerçekten bu işin şeyi çıktı ya bak. Lütfen ya şu karma muskamı tekrar. Batıl inançlar bunlar ama. Kardeşim gerçekten geçmesini istiyorum ama artık bunun... Bas bas tamam hayır tamam hayır. Hissederek basacağım. Ya hak. Hadi hayırlı olsun. 9. Üzdü be. Arkadaşımı bir trollememiz yok mu? Aga geçmiyor bu be. <laughs> Hadi hayırlı olsun. Evet arkadaşlar bu videoda şanssız gittik ama hadi hayırlı olsun. Kardeşim. Bak şimdi arkadaşımın tepkisine bak. Emekçi adam nasıl sevinir arkadaşlar. Bakın şimdi canlı canlı seyredin. Basarız ya. İnşallah böyle gerçekten çok mutlu oldum. Geçmesine sevindim. <laughs> Kanka yemin ederim 2 won param kaldı. Senin canın sağ olsun kardeşim ya. Hayırlı uğurlu olsun. Kardeşime gerçekten hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım devam edelim. Evet bu arada arkadaşlarım itemlerini satıyormuş. Uygundan yazarım dedi bu arada.
Şöyle videoda göstereyim. 36 ortalama Dyna bastığımız Zodyak var. Bu güzel gerçekten. Kuşak var. Orak var. Bilezik 10 delici. Bu da güzelmiş. Vallahi güzelmiş. 20 şeytan. 20 ork. Uuu, bayağı iyiymiş. Sersem 10 şeytan. Ve cennet kolyesi var. Arkadaşa ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'de oynuyorsanız uygundan verecekmiş. Sorarsınız yine.
Evet, şimdi geldik ejder kesmeye. Enes kardeşime buradan selam olsun. Türkiye'nin zaten herkes biliyordur ejdercisi. İnşallah keseriz. Tek başıma deneyeceğim. Şunları da basalım. Pek ejder yapmışlığım söylenemez ama herhalde ilk slotları biraz temizleyip sonra Allah ekber diyerek başlayacağım. Fakat şöyle bir sorun var. Dur bakayım, bunda kanama var. Bunda zehirleme var. Bunlardan birini takas etmemiz lazım. Şunu takayım bari. En azından kritik eksiğim olur. Şey olur. Aslında bunlar bana hiç vurmuyormuş da sersemletmesin diye kesiyorum. Kanama yesin ya. Kanamadan bir şey olmaz. Bakayım. Arkadaş hiç böyle kaplanla falan hiç uğraşmayayım ben. Direkt keseyim. Slotu az bir şey daha temizledim mi tamamdır. Bu arada Ninja ile keseceğiz. Bakalım Ninja ile nasıl olacak. Yerden vuramıyorum. Yerden vursam daha seri olur. Bu arada kusura bakmayın. Bakalım son metinde kaldı. Ondan sonra ejdere Allah ekber diyerekten. Zaten kanamayı yiyecek o. Allah'ın emri yesin. Zehirlemeyi de tükürürüz. Keşke domuzu alaydık. Domuz var mı şu an envanterde? Domuz yok. Balığımızla basalım bir tane. Kaç kavuruyoruz? 16K. Yeterli mi? Bence yeter gibi ama. Önceden 16K ile kesiliyordu bu ejder. Kesemezsek rezillik zaten. Koskoca <laughs> ninja ile. At skillim yok. Sadece tek sıkıntım o. Daha metni yok ama gel gör ki. Acaba ninja yukarıdan vurmuyor mu? Benim aklım o karıştı. Daha yeni vurmaya çalıştım, vurmadı. Acaba onlar da vurmuyor mu? Şunlardan bir çıkartayım. Vallahi vurmuyor ya. Boşuna aldık. Sanki içimden bir istiyor kesemeyeceğiz Sinan. Allah korusun. Rezillik. Ben yerden vursam daha seri vururum gibi. Kaç K vuruyorum yerden hocam? 14K ile keseriz ya biz bunu. Bakalım görelim. Hiç video kesmeden. Sadece tek sıkıntım full kritik olamamam. Kanamayı yedin mi kanka sen? Ama zehir falan yeme de. Bakayım canı bayağı gidiyor ya. Sadece biz sersemiyoruz. O zaman da slotları temizlerim birazdan. Hafif hafif.
Yani Ninja da kesebiliyor demek ki. Doğru itemler takılı değil mi hocam? Doğrudur. Şu kolyeyle dalmam bu da büyük bir şey tabi de. Ne yapayım, zehirleme var kanka bölümde. Taksak direkt zehirleme yer. Bizi sıkıntıya sokar. Ama yine güzel götürüyoruz canım. Allah yukarıda. Bakalım Metin attığında. Sadece alt skill de yok ya, o da kötü. Yani pratik ve hızlı olamıyorum öyle söyleyeyim. Alt skill oyalıyor bizi biraz. Şuraya gelince falan şeyini basarım. Binekte kessek daha mı faydalı acaba? Ama yerden daha seri vurduğuna inanıyorum Ninja'nın. İntikam. Bu vurduğu hasarı arttırıyordu sanırsam. Kibir can bastırıyor diye biliyorum. Yok, kibir can bastırmıyor pardon. Can basma süresini arttırıyor diye. Tam emin değilim ama. Kanka siz şu yargıçları biraz şöyle hemen serisinden. İyi, bayağı can yemişiz birinci turda. Deneyelim görelim. Vallahi Enes maşallah arkadaşlar serverda <laughs> 24 saat kesiyor herhalde. Ne zaman görsem ejderi o kesiyor. Gerçekten onu tebrik ediyorum bu arada. İyi iyi, canı bayağı götürdük. Aslında var ya, zehir bile versem olur. Kanama yedim o bile şey yani. Çünkü kanama 1 var. Pek yediğini düşünmüyorum çünkü daha yeni can bastı. Hiç olmazsa 10 kritik buradan eksik çalışıyoruz şu an. 8 metin de var. Bence takmanın sırası geldi kanka ya. Tak gitsin. Korkanın çocuğu olmaz. Şu an büyük ihtimal zehri yedi aynen. Tükürsem acaba kaç K yer ki bu? Bayağı can götüreceğiz şimdi. Bakalım bakalım. Altına girdik valla. 17K mı vuruyoruz aynen. Max 17 vuruyoruz. Yerden güzel bir rakam bence. O kadar kötü bir şey değil. Kesemezsem ayrı bir rezillik. Şu yargıçların alet olası. Bir gidin artık. Zehire gitti bu arada. Kanama vermeseydik iyiydi. Belki verdim, o da meçhul de. Kanamalı bir itemim var mı benim? Kanamalı itemim de yok sanırsam. Kanama 1 var. Orada da 1 var. Şurada falan verseydik zehri çok tatlı olurdu. Şimdi arkadaşım <laughs> diyecek ki Enes diyordur belki. Niye şeyleri bilmiyor bineğe de. Binekte vurmuyor kanka. Ninja niye vurmuyor anlamadım. Çok saçma bir olay. Kardeşim bu kadar da sersem vurmazsın be. Bir sal bizi be. Bu arada şimşekte fazla bir itemim yok.
Bakalım şimdi nasıl canı gidecek. Devam. Kaç dakika oldu onu da bilmiyorum ama gerçekten hani fazla ejder girmediğimiz için bildiğimiz yok. Öyle pataküte dalıyoruz. İşte kanama yedi mi yemedi mi o da meçhul. Bir kanama yemiştir ama ya. 100 vuruştan bir tane. Delicimiz nerede? Oha 10 dakika olmuş lan. Bineğe mi binsem? Yere düşmüyoruz. O bir avantajımız tabi. At skillinin gözünü seveyim ya. Buna bir hemen at skill yapmak gerek. 6'daymış şeyi. İyi, canını bayağı azalttık. Tahmini şu an %20 canı falandır. Tükürmek istiyorum ama kaç K vuracağını bilmiyorum. Herhalde bir kere daha metin atar kardeşlerim. Ondan sonra kesilir diye umuyorum. Aynen metinimizi attı. Hemen şu yakındaki. Aslında sıralı gitsek daha iyi de. Baksana kaçamıyorum ya. Canı ne kadar oldu? %30'a çıktı yine. Hemen şu metni kesip yok olasıya kadar nalet olası yargıçları hafif hafif temizleyeyim. İşte şimdi zehri vuracaktık. Ya da kanama vurmasaydı ilk başta. Tamam, tertemiz çıkardı. Gene yerden güzel bir demeç sergilediğimizi düşünüyorum. Vallahi ben bile sıkıldım aslında. <laughs> Ne uzun sürdü lan harbi. Hidra'nın gözünü seveyim ya. Şu ana kadar var ya, nereden baksan 3 tur Hidra girdik. 3 demeyeyim de 2 tane girdik. 13, 12 dakika falan oldu gireli. Ama Ninja ile bu kadar oluyor ve at skillim yok ve üstte vurulmuyor. Bak gördünüz, domuzu birazdan yine deneyeceğim. Vurulmuyor domuzun üstünde. Bir metin daha açacak, belli oldu bu. Şurada bir zehri bir vursaydık. Kanamayı. Lanet olası kasta da kanama var. Her şeyinde kanama var. O biri de yemezsin yani. İyi iyi bitti. Bir an kesemeyeceğim falan sandım ilk başlarda da. İçim rahatladı şu an. Lan bir tükürüğümüz yok mu? 12K tükürdüm. Bir daha tükürüğümüz yok.
Kardeşime teşekkür ederim. Enes kardeşime tekrardan. Gel kankam. Kankam nereye gittim ya? Eline teşekkür ederim. Sandıkları Enes'e verelim. Çünkü ben Enes'ten rica ettim. Şimdi adamın şeyini girmeyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane mi atmış? 3, 5, 6, 7, 6, 7, 8, 9. 9 tane mis gibi. Güzel. Gidelim Enes kardeşimizin yanına. Güzeldi ya. Zevk aldım. Hani başka bir şey oldu bizim için de. Eyvallah kanka, teşekkür ederim. Eyvallah Enes, Allah razı olsun kardeşim sana tekrardan. Buradan selam olsun. Aa pardon, <laughs> kostümü unuttum gidiyorum. Gerçekten teşekkür ederim. Şu kıvrığı da vereyim de ben bir daha girmem çünkü buralara. Teşekkür ederim kanka sana, Allah razı olsun tekrardan. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Artık yeni bir içeriğimiz. Bundan sonraki gelecek video gerçekten bomba bir video olabilir. Beklemede kalın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bu arada bu sandığı açmamız yok mu? Pardon. Ruh taşı, kan kırmızı, demir kutu, eski tahta kutu. Bir saniye dur. Şeyleri vermeyi unuttum. Evet, koskocaman bir çöp aldık. Tebrik ederim. Kankam ben binemiyorum. Ben binemiyorum bunlara ya. Binilmiyordu. Binince üstten vuramıyorum. <laughs> Milleti diyor. <laughs> Eyvallah kanka. Okta diyor. Eyvallah kral. Görüşmek üzere.